Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda pozitif hava devam ediyor. Özellikle Uzak Doğu'da Çin teknoloji şirketlerinin çok ciddi, kuvvetli performansı var. Alibaba hisseleri, özellikle Çin teknoloji hisseleri çok gerisinde kalmıştı açıkçası. Dünyadaki benzerlerine son dönemde 2025 yılında çok ciddi performanslar sergilemeye devam ediyorlar. Çünkü Çin'le çok önemli bir şekilde yapay zekaya yatırım yapan bir ülke ve dünyanın en büyük iki ekonomisinden bir tanesi açıkçası. Oradaki Çin borsası da bu sene yıllardır kötü getirisinden sonra bir nebze de olsa yatırımcılarına fırsatlar sunduğunu söyleyebiliriz. Dün Trump'ın açıklamaları vardı biliyorsunuz, Birleşmiş Milletler ile ilgili tüm dünya liderleri New York'ta Trump yine her zaman olduğu gibi enteresan açıklamalara devam ediyor. Dün de NATO üyesi ülkelerin hava sahalarını işgali halinde Rus jetlerini düşürmesi gerektiğini söylüyor. Doğru tabii ki zaten NATO'nun kurulma amacı bu. Üyelerine karşı herhangi bir saldırı veya saldırı benzerinde karşılık vermesi gerekiyor. Ama hani hatırlayacaksınız, bir Rus uçağını biz düşürdüğümüzde o zaman NATO çok geride kalmıştı. En azından sözel, sonrasında sözel destekte bile. O yüzden baktığımızda global savunma sanayi hisseleri 2025'in en parlak teması bu savunma sanayi şirketleri. Ata Portföy'ünde biliyorsunuz JET isimli bu senenin en iyi performans gösteren yatırım fonlarından bir tanesi var. Bu konu tüm dünyadaki savunma sanayi şirketlerinin çok iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Türkiye'de de bunun en büyük örneği Aselsan. Dediğim gibi bazen konjonktür ve tema gereği Belli sektörler belli dönemlerde bazen bir sene bazen bir seneden de uzun sürelerde öne çıkabiliyorlar. Dün Powell'ın konuşmaları vardı. Powell yani iki riskten bahsetti. Evet, burada bir enflasyon riski var, bir de istihdam riski var açıkçası. Daha çok istihdam tarafına baktığını söylüyor. Ekim ayındaki toplantı için baktığımda %95 olasılıkla piyasa bir 25 puanı daha fiyatlıyor açıkçası. O yüzden 29 Ekim'deki toplantıdan sonra 10 Aralık'ta var. 10 Aralık'ta da yine bir 25 puan daha fiyatlanıyor açıkçası. Orada da baktığımızda işte seneyi politika faizi olarak 350-375 puan, baz puan arasında kapamasını fiyatlıyor. Piyasalarda zaten buna eşlik ediyor açıkçası. <clears throat> Amerika'dan bu haftanın en önemli verilerinden bir tanesi dün gelen PMI verileriydi. PMI verilerinde biliyorsunuz 50 sınır, 50'nin üstündeki rakamlar genişlemeyi veya büyümeyin olduğunu, 50'nin altındaki rakamlarda daralmanın olduğunu ekonomide söylüyorlar. İmalat PMI'yi 52, hizmet PMI'yi da 53.9 geldi. Yani Amerikan ekonomisi aslında <clears throat> tüm endişelere rağmen genişleme sürecinde devam ediyor açıkçası. Dün hani bu hafta global liderlerin hepsi New York'ta dedik. Aynı zamanda bizden de Hazine Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da New York'ta bulunuyorlar. Yabancı yatırımcılarla toplantıları var. Dün JP Morgan'ın düzenlediği bir toplantıya katılıp hikayeyi anlatmaya devam ettiler. Türkiye hikayesini. Ama içeriye baktığımızda içeride işte siyasi haber akışını piyasa tartmaya çalışıyor. Geçen haftadan beri iyi bir yükseliş yakaladık tekrar. 11.500 gibi daha önce de denediğimiz piyasanın en yüksek seviyelerini denemeye çalışıyor ama orada bir zorlanıyor. İşte bir hafif de tam ne olduğunu anlayamadığımız bir haber akışı da var. Dün Ankara Belediyesi ile ilgili de ama sonuçta benim anladığım kadarıyla bu Mansur Yavaş değil de daha önceden Mansur Yavaş yönetiminin de aslında şikayette bulunduğu vesaire bir takım dosyalar var. Dediğim gibi anlaması ve takip etmesi çok karışık bir süreç bu. Bu tip haber akışlarında piyasa kırılgan olmaya devam ediyor. Başka baktığımızda işte bir hafta sonra çeyreği kapatıyor olacağız. 20 gün sonra sonuçlar gelmeye başlar. Dün bahsetmiştik. Eylül enflasyonu da piyasaları destekleyici bir şey yok. Yani hani piyasa neden 12.000'e şu anda hemen koşa koşa gitmiyor? İşte tamam, siyasi bir şeyler var ama onun dışında da önemli hikayenin dinamiği olan enflasyonda da bu ayda yine destekleyici bir şey gelmiyor olacak. Ekim ayında baktığımda bir S&P Türkiye değerlendirmesi var 17 Ekim'de. Not arttırmanın geleceğini düşünmüyorum. Çok büyük sürpriz olur açıkçası. Ama o ay içinde her şey iyi giderse bu siyasi tansiyon düşer. İşte bilanço dönemi gelir. Ve bir de S&P pozitif bir sürpriz yaparsa bize artık sene sonuna doğru bence 12.000 de değil 13.000, 13.500 yolculuğu borsada başlar. Bence tüm her şey bu tip bir hareket için her şey aslında hazır. Şu siyasetin gölgesi kalktığında bence 3. çeyrek sonuçlarında da 2'ye göre nispeten iyi sonuçlar göreceğiz. Bankacılıkta daha iyi ama diğer sektörlerde de işte ya nötr ikinci çeyreğe göre ya da biraz daha düzelme emarelerini görmeye başlayacağız. Ama asıl hikayemiz bizim 2026. Bunu da bu perspektifi de kaybetmeden devam etmekte fayda var piyasalarda. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Evet, endekse teknik olarak baktığımızda dün kar satışların etkisinde bir gün geçirdik. %1.19 oranında bir değer kaybı ile günü 11.331 seviyesinden tamamladı BIST 100 endeksi. Dünkü satışlar sonrasında bazı kısa vadeli göstergelerin güç kaybettiğini görüyoruz ki bu göstergelerin bazıları önceki güne ne kadarki süreçte aşırı alım yani direnç bölgelerine yaklaşmış olduğunu gözlemliyorduk. Dünkü satışlarla beraber bugün indikatörlerde sınırlı da olsa bir bozulma var. Ancak geri çekilmeleri şimdilik bir düzeltme eğilimi olarak değerlendiriyoruz. Güne tepki alımlarıyla başlamasını beklediğimiz endekste 11.252 seviyesini bir önemli destek bölgesi olarak takip etmeye devam edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece endeksteki pozitif bakışımızı korumakla beraber mevcut pozisyonlarında bu seviyenin üzerinde sürdürülmesini uygun buluyoruz. Saatlik bazda değerlendirdiğimizde indikatörlerin aşırı satım bölgelerine gerilemiş olması gün içi grafiklerde bugün itibariyle bir tepki hareketinde etkili olacağını gösteriyor. Bu nedenle 11.252 desteğinin altında zarar kes çalıştırmak koşuluyla gün içi de tepki amaçlı olarak pozisyonların arttırılabileceği kanaatindeyiz. 11.430 ara direncin geçilmesi bizi ilk etapta 605 zirvesine kadar da taşıyacaktır. Genel itibariyle özel bir haber akışı gerçekleşmediği durumda bu hafta için 11.600 seviyesinin önemli bir hedef noktası olarak takip etmeye devam edeceğiz. Vadeliye geçersek burada da %1.06 oranında bir değer kaybı gerçekleşti. Ekim vadeli sözleşmede 12.970-12.920 bandını kısa vadeli destek bölgeleri olarak takip ediyorduk. Dünkü hareketle beraber bu destek bölgelerine kadar yaklaşan fiyatlama gördük ancak destek bandında üzerinde bir kapanış gerçekleşmiş olmasını pozitif değerlendiriyoruz. Burada da saatlik grafiklerde indikatörlerin aşırı satım bölgelerine gerilemiş olması gün içi tepki olasılığını arttırıyor. Güne de dünkü kayıplar sonrasında tepki alımlarıyla başlamasını bekliyoruz endeksin, sözleşmenin. Bu nedenle 12.920 seviyesinin üzerindeki fiyatlamaların devam ettiği sürece mevcut uzun pozisyonların sürdürülmesini uygun buluyoruz ve bu seviyenin üzerinde de gün içi uzun pozisyonlar açılabilir diye düşünüyoruz. 13.270 ara direncinin önümüzdeki günlerde aşılması veya bu seviyenin üzerinde gerçekleşebilecek bir kapanış bizi 13.572 direncine kadar da taşıyacaktır ki bu seviye önceki haftalarda kar satışlarının geldiği nokta olması açısından da kritik bir direnç olarak takip ediyoruz. Bankacılık endeksinde de biraz bahsedelim. Pazartesi günü bir boşluk açılış gerçekleşmişti. Dünkü satışlarla beraber bu boşluğu kapatmış durumdayız. Burada günlük grafiklerde indikatörler güç kaybediyor ancak saatlik bazda baktığımızda artık aşırı satım bölgelerine gelmiş ve buradan da toparlama çabasında olan bir kısa vadeli indikatör serisi görüyoruz. Bu nedenle dünkü değer kaybı sonrasında bugün itibariyle banka hisselerinde bir miktar tepki alımları görebiliriz. Bu nedenle özellikle gün içi al-sat amaçlı pozisyon değerlendirmek isteyen yatırımcılar için banka hisseleri daha ön planda olması gerektiği kanaatindeyiz. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Bugün Maçkolik temettü dağıtıyor olacak. Yaklaşık 55 kuruşluk. Bu da %1.37 temettü verimine işaret ediyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı.
Herkese merhaba. Mavi'nin geri alımları devam ediyor. Şirket dün 12.4 milyon TL geri alım yapmış. Onun dışında Enerya Enerji'nde 29.8 milyon TL'lik bir geri alım var. Kalan başka ufak tefek geri alımlar da var. Global Yatırım Holding gibi. Onlara da günlük bültenimizden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.
Günaydın. Yani düne bakarsak tabii bir piyasanın genelde eksi olduğunu sebep aramak için birkaç şey tabii ki var. Önceki hafta çok kuvvetli gitmişti. Artı sabah yine işte dün sabah için konuşuyorum. Ankara Belediyesi'nde bazı şeylere, yerlerde soruşturma, işte gözaltı olduğu gibi haberler vardı. Bu tabii ki şu anda çok gündemin ana maddesi olmadı. Çünkü daha önceki yaşananları düşünüldüğünde belli bir süreç içerisinde hukuki süreçlerin devam edeceği beklentisiyle. <clears throat> Dün yine bizim açımızdan tabii ki ABD'deki seyahatler, oradan verilecek mesajlar önemli. Henüz tabii o mesaj şeyine gelinmedi. Yani bir şeyler konuşuluyor ama savunma sanayi tarafı muhtemelen işte ABD ile bir dev gaz anlaşması yapılacak yönünde haberler var. Enerji Bakanı Bayraktar'ın söylediği. Bu da LNG konusunda 20 yılda 43 milyar dolarlık alım kapsayacağı gibi. Yani bu aslında bir miktar Rusya'ya karşı mı diyelim artık, Rusya ile ilgili gelişmelere karşı bir kaynak dağılımı açısından önemli olacak hareketler oluyor. Yani burada yavaş yavaş pozisyonlar belli olmaya başlıyor. Bugün Lavrov'la ABD Dışişleri Bakanı'nın Rus Dışişleri Bakanı'yla ABD Dışişleri Bakanı'nın görüşmeleri olacak. Burada da yine tabii ki tartmalar olacak ama yani şunu gösterir mevcut durum. Yani Rusya-Ukrayna gerginliğini yani böyle biraz zamana yayarak tedavi edilecekmiş gibi. Burada biraz Rusya'nın sıkışması ve masaya oturması daha çok ön plana gelmeye başladı. Daha önce işte Ukrayna'ya masaya çekilmeye çalışıyordu ama şimdi Rusya odaklı gidiyor. Bu süreç içerisinde tabii Türkiye, Rusya iki arada olması, yani hem NATO üyesi olması hem de Rusya ile ilişkilerinin iyi olması tabii ki Türkiye'yi dengeli bir noktada tutuyordu ama ileriki günlerde acaba bu denge kurulabilecek mi? Bunlar tabii ki ileri dönük soru işaretleri olarak gündeme gelecek ama şu anda hala ABD'den yapılacak toplantılar ki yarın önemli olan toplantı, oradan çıkacak mesajlar ilişkiler açısından önemli. Ayrıca anladığım kadarıyla petrol arama işlerinde de ABD ile Türkiye'nin ortak çalışması sanki gündemde bölgede. Bunlar da yine önemli unsurlar. Türkiye'nin enerji açığı olduğu ve enerji açığından dolayı cari açık verdiğini düşünerek. Dün Erdemir ve Demir Çelikler'de hızlı bir hareket oldu. Bunu şöyle açıklayayım size. Yani neler olabilir? Siz ona göre belli bir dengeye koyun. Birincisi, demir çelikte hala fiyatlar baskı altında. Bunu bir kere söyleyelim. Yani henüz demir çelikte, Çin'de Ocak ayına kadar herhangi bir toparlama yok. Aksine bir miktar baskı var. Bir kere buradaki durum devam ediyor. Ne oluyor? Ham madde maliyetlerinde biraz düşüş var. O da marjları biraz olsun koruyor.
Ama koruyor dediğimiz marjlar hala çok düşük seviyelerde ki Erdemir için de muhtemelen ikinci çeyrekten sonra üçüncü çeyrekte de zayıf marjlar göreceğiz. Yani Kardemir'de de göreceğiz ama Kardemir'inki biraz daha <clears throat> ikinci çeyreğe göre toparlar gibi olacak. Yani ana operasyonlarda demir çelikte çok kısa vadede bir katalizör yok. Zaman zaman gündeme gelen Çin acaba disiplinli bir hareket edecek mi beklentisi var. İşte Çin'de bazı planlar açıklandı. Kapasiteyi sınırlayacaklar. Kapasite artışlarını sınırlayacaklar. Onun dışında tabii ki çevre konularıyla ilgili bazı adımlar atacaklar. Bunların tabii hepsi de bir maliyet ve fiyatlardan onların da rahatsız olduğunu gösteriyor. Yani iyi haber bu. Yani biraz olsun şey olması, buradan bir miktar rahatsızlık duymaları ki buna göre de bir hareket içerisinde olması. Öte yandan diğer konu ithalatın da ilgili işte dışarıda işleme rejimi. Yani buradaki olay şu: siz eğer bir şey yapacaksanız, yani içeride, Türkiye'nin içeride bir işleme yapıyorsanız, yani beyaz eşya ya da herhangi bir şey, bununla ilgili bir şey yapıyorsanız ne yapıyorsunuz? Yani Türkiye'nin içerisinde, yani dahilde bir işlem yapıyorsunuz. Yani Türkiye'nin içerisinde üretimi yapıyorsunuz, satıyorsunuz bir ürünü. Bunun için ham madde alacaksanız siz bunu gümrüksüz alabiliyorsunuz. Bu özellikle demir çelikçileri çok zorlayan bir durumdur. Çünkü ihracatçı birçok ithalat yapıp bunu yapıyordu. Şimdi orada bir süreleri kısalttıklarını gördük ki geçen pazartesi buna değinmiştim. Pazartesi günü sizlere. Bu da şu zorunluluk getirdi. Yerli alım tarafı desteklenecek anlamına gelir. Yani %25 yerli almak zorunda. Dahilde işleme rejimine dahil olan bile. Bu ne demektir? İleriye dönük olarak tabii ki bu biraz daha yerel piyasayı korumaya yönelik bir şey. Ve ileride daha da işe yarayacaktır. Görece maliyetler artsa bile bu içerideki yerleri desteği, ama şu anda o kadar fiyatlar yüksek ki tek başına bu da sebep olması güç. Dördüncü faktör belki bu da özellikle altınla ilgili Ereğli özelinde bir beklenti var. Bu da Ermaden'in Sivas'taki yataklarında maden bulunduğu, altın bulunduğu. Bunu bir yıl önce zaten duyurmuşlardı. Şimdi UMREK raporu bekleniyor. Bu rapor da kaynak raporu olacak. Bir daha altını çiziyorum. Kaynak rapor. Aslında nihai olacak şey ise rezerv rapordur her zaman. Yani rezerv rapor asıl belirleyici, önemli olan tarafta olur. Burada şunu ifade etmekte lazım. Yani burada eğer şeyse kaynak raporundaki rakam açıklayacaklar muhtemelen. Bunların ekonomik olarak çıkacağı garanti değil. Yani burada bunlar biraz daha muallak ama rezerv raporu ki o da bir yıl sonra olabilir ya da belki daha uzun sürebilir. Yani bazen ya bir yıl, en az bir yıl alıyor. Duruma göre, detaylarına göre 2 yıl, 3 yıl alabiliyor. Yani uzun lafın kısası altınla ilgili Ekim ayında gelebilecek haberler şu anda piyasası speküle ediliyor. Şunu söyleyebilirim. Şu andaki fiyatı Erdemir'in zaten bunu önemli ölçüde içeriyor. Yani 1,5 milyar dolar değer buradan ekstra eklenmiş durumda. Normalde böyle bir haber olmasaydı zaten şu anda zor dönemlerini geçiriyordu Erdemir. Mevcut ana işlerinden dolayı. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Bunu bilerek trade etmek lazım. Alım satım yapmak lazım bu hissede. Dalgalanmalar olacaktır lokal kaynaklı ama yani bu eğer o sürece kadar işte açıklanma tarihlerine kadar hızlı hareketler olursa bilin ki ondan sonra satış gelme olasılığı yüksek. Çünkü yine şunu da ifade edeyim. Şu anda yani onun belki 4-5 katı olan şirketler var dünyada. POSCO. Herhangi gibi yabancı gidip ArcelorMittal ya da POSCO'yu tercih eder. Yani global tarafta. O zaman ne oluyor? Yerli tarafa kalıyor. Yerli tarafın gücüyle ancak gidebilecek bir hisse. O nedenle aklımızda olsun ki bu hareketlerin daha seküler bir hareket olması için daha vakte ihtiyaç var. Henüz oralarda değiliz. Şimdi gördüğüm mavide falan geri alımların olduğunu görüyoruz. Gerçekten de mavi yani kötü çeyrekler geçir gibi görünse de sektördeki en düzgün şirketlerden. Hatta yani açık ara yaptığı işi itibariyle. O yüzden onlar da kendi şirketlerinin değerini bildiği için bu zor dönemde hazır insanlar satarken almayı tercih ediyorlar diye düşünüyorum. Yani o yüzden mesela bu sektöründe BİM'i şeydir, Genelde mavi mavidir, onu söyleyeyim. Bazı yabancı raporlar görüyorum perakende de, yani isim vermeye gerek yok ama oralarda ben şey görüyorum, biz öyle düşünmüyoruz. Yani birçok şey böyle mesela şeydeki mesela şoku hala zarar geliyor mu gibi gösteriyor ama biz bunu göreceğiz. Üçüncü çeyrekten itibaren de kar etmeye başladığını da göreceğimizi düşünüyoruz. Sanki biraz böyle piyasa hep negatife eğilmiş durumda ve orada biz bir patlama göreceğiz diye düşünüyorum önümüzdeki 6 ay içerisinde. Bu tabii ki rakamlarla desteklenirse. Ama genel olarak şeyler var. Üçüncü çeyrek perakende, havacılık gibi sektörlerin yüksek sezonları. Bunları göreceğiz. Birçok şirketin ikinci çeyreğe zayıf, buradan toparlanma olması gerekiyor. Mesela Ülker gibi şirketlerin. Yavaş yavaş önümüzdeki haftadan itibaren şirketlerle daha çok da bilgi almaya başlayacağız. Ona göre yavaş yavaş hem üçüncü çeyrek hem de asıl 2026 beklentileri alınıp satılacak ama hala şöyle bakarsak hep saydığımız o 4 faktör üzerinden ekonomi programı ve enflasyonla ilgili beklentiler belirleyici. Eylül ayının nasıl çıkacağı tabii biraz yüksek çıkabilir, beklentileri de oturuyor. Ama genelde o yöndeki gidişler önemli. Tabii bir de bu hafta ABD ile yapılacak anlaşmalar ne olacak gerçekten? Yani şu ana kadar hep böyle biraz eleştiri yönlü bakış var. Ama acaba Türkiye adına pozitif bir şey olacak mı? Türkiye lehine mi diyelim? Yoksa 100 milyar ticaret hacmini çıkarabilirsin ama kim ne kadar ithalat? Biz mi ithal olacağız, onlar mı ithalatçı olacak? Tabii önemli kısmı biraz bizim ithalatçı olmamızla ilgili olan unsurlar ama yani stratejik olarak da yakınlık açısından da yine bunlar da önemli oluyor. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir yorum ya da soru varsa buyurun lütfen. Bu arada TÜSİAD yöneticileriyle ilgili daha önce hatırlarsınız bir dava açılmıştı. İkinci kez hakim karşısına çıkmışlar. Ama hakim değişmiş bir de enteresan. O yüzden aslında normalde bu şeyde karar verilmesi beklenirdi. Ocağa bırakmışlar kararı. Yani orada hatırlarsınız yani şeylerle TÜSİAD Başkanı ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanı ile ilgili bir kısa bir işte yurt dışı yasağı falan çıkmıştı.
Yani bu süreçlerde bu tarafta devam ediyor. Artık yani süreçler sonuna gidene kadar, gördüğümüz noktaya kadar hep bu süreçlerin devam ettiğini görüyoruz. Ama oradan bir şey çıkacağını da kimse de zannetmiyor açıkçası. Yani orada TÜSİAD'ı yaptığı yorumlarda hiçbir zaten sıkıntı da yoktu. Hatta herhalde dün şey bekleniyordu da belki tamamen davanın beraat mı diyelim ne diyelim, o bekleniyordu belki ama şimdi hakim değiştiği için Ocak 26'ya atmış. Soru varsa ya da yorum buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.